Fensurna alel kavmil kafirin. Fensurna alel kavmil kafirin. Rabbena gfir lena ve li ihvanina ellezine sebekuna bil iman. Ya Rab, bizi ve bizden önce imanla ebediyete göç edenleri bağışla. Müminlere karşı gönüllerimizde kin bırakma. Sen esirgeyen, bağışlayan Mevlasın. Allahümme inni es'elüke imanen kamila ve yakinen sadika ve rizkan vasi'a ve halalen tayyiba ve tevbeten kablel mevt ve rahaten indel mevt ve mağfireten ba'del mevt ve necaten indel hisab vel fevze bil cenne ve necate minen nar. Ya Erhamer Rahimin, Ya Rabbel Alemin, Ya Zel Celali vel İkram. El açtık, boyun büktük, kapına geldik, bizleri kabul eyle ya Rab. Şu anda affolmadık bir günahımızı bırakma. Sevince çevirmediğin bir keder bırakma. Ödetmeyeceğin bir borç bırakma. Ya Erhamer Rahimin, sevgili Peygamberimizin verdiği kulluk dilekçesiyle niyaz ediyoruz, sana sığınıyoruz. Allahümme ente Rabbi, la ilahe illa ent, halakteni ve ene abdüke ve ene ala ahdike ve vaadike mestedat. Eûzu bike min şerri ma sanat. Ebu'u leke bi ni'metike aleyye ve ebu'u bi zenbi faghfir li zunubi fe innehu la yaghfiru zunube illa ent. Allah'ım, biz yoktuk, sen var ettin, varlığından haberdar ettin. Allah'ım, bize olan nimetlerine itiraf ederiz ama bu nimetler karşılığında hakkıyla kulluk edemediğimizi de itiraf ederiz. Tarafından bir rahmetle bizi sen bağışla, senden başka kim bağışlar ki ya Rab?